Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle güzel bir içerik hazırlamak istedim. Endeksin teknik görünümünü temelde anlatacağım. Ama bu teknik görünümün özellikle birkaç ay sonrasını, birkaç yıl sonrasını anlatmaya çalışacağım. Ama endeksin teknik görünümünü anlatırken de özellikle ekonomiler üzerinden gideceğim. Arjantin ekonomisi, Türkiye ekonomisi, Arjantin'deki makroekonomik görünüm, Türkiye'deki makroekonomik görünüm karşılıklı olarak gideceğiz. Ve olasılık, bir benzerlik olasılığı üzerinden gideceğiz. Şimdi e, olur mu olmaz mı bilmiyoruz ama e, piyasalara bir de farklı bir açıdan bakmak istedim. Biliyorsunuz bu YouTube kanalında çoğunlukla temel analiz, şirketlerle ilgili bilgiler paylaşıyorum. E, haftada bir teknik olarak e, böyle paylaşımlar yaparak piyasanın görünümünü oluşturmaya çalışıyorum. Ara sıra da makroekonomi ile ilgili bilgiler paylaşıyorum. Ve özellikle borsadaki stratejileri oluştururken de üç tane şeye baktım biliyorsunuz. Temel, teknik ve makroekonomik görünüme bakıyorum. Dolayısıyla bugünkü hazırladığım örnekte sizlere Türkiye borsasının olası Arjantin görünümüne benzeme ihtimalini değerlendireceğiz. E, bu olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz ama altı ay bir yıl içerisinde aslında e, olup olmayacağını anlayacağız. Tamamen ihtimallerden e, bir tanesi olarak aklımıza kazımamızda e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla yine sizler için e, bilgilendirici, e, güzel bir içerik olacak diye düşünüyorum. Öncelikle endekse çok basitçe teknik olarak bakalım. Geçtiğimiz pazar günü yine endeks yorumlaması yapmıştım. Negatif uyuşmazlık, düşen trend e, paylaşmıştım ve yedi bin dokuz yüz kritik bölgemizdi. yedi bin dokuz yüz altı kırmızı bayrak, üstü yeşil bayrak demiştim. üç dört günlük bir düzeltmeden sonra faiz artışı kararı geldi. Faiz artışı kararından sonra piyasa yukarıya gitti. Çünkü bir Merkez Bankası beklentiler dahilinde faizi arttırdı. yüzde otuzlara geldi. Mevduat faizleri yüzde kırk kırk beşler civarında. E, piyasadaki baskı azaldığı için bu e, seviyenin üzerine attık. Dolayısıyla geçen hafta söylediğim görüşlerim aynen devam ediyor. yedi bin dokuz yüz üstünde kalırsak yeşil bayraklar devam eder. Şimdi iki aslında aydır. Yani hem yirmi dört Ağustos'taki toplantı, Merkez Bankası toplantısında aynı hareketi gördük. Aynı psikolojik yapı. E, bu Eylül toplantısında da aynı psikolojik yapıyı görünce ben Twitter'da paylaşmıştım. E, Türkiye borsası Arjantin borsası olmaya mı doğru gidiyor? E, şimdi neden aslında böyle bir cümle kurdum ve e, incelemeyi de aslında burada biraz paylaşmak istiyorum. Öncelikle Türkiye arkadaşlar şu anda emsal ülkelerde e, politika faiz ve enflasyon farkı en yüksek olan ülke. Bizden sonra da Arjantin geliyor. Arjantin'de bu oran biraz daha fazlaydı ama son gelişmeler ışığında e, bu oran gittikçe e, azalmış gözüküyor.
Bu tablo arkadaşlar bize şunu anlatıyor. Politika faizi ile enflasyon arasındaki fark neden önemli? Çünkü biz yatırımcılara reel olarak getiri sunmamız lazım ki enflasyonu düşürelim. Bu arkadaşlar iktisat yüz bir, ekonomi yüz bir. Bugün herkes, uzmanlar bunu anlatıyor. Siz sıkılaşmayı sağlıyorsanız, paranın park edilmesini sağlıyorsanız faiz oranlarını enflasyonun üzerine çıkartmanız gerekiyor. Yani basit matematik şu arkadaşlar. Bir yıllık beklenti şu anda enflasyon beklentisi orta vadeli planda yüzde altmış yetmiş civarı. Şu anda politika faizi yüzde otuz, işte mevduat faizi yüzde kırk civarında. Dolayısıyla siz paranızı faize yatırdığınızda negatif reel faiz var. Politika faizi üzerinden gidersek eksi kırk kırk beşlik bir negatif reel faiz var. Dolayısıyla kimse böyle bir durumda parasını faize yatırmaz. Şimdi Twitter'da bazen karşıma böyle şeyler çıkıyor. Ev mi alalım, parayı faize mi yatıralım? Ev alırken, ev alırsak para şu olacak. Aman arkadaşlar, lütfen finansal okuryazarlık olmayan kişiler Twitter profili açmışlar, çok yanlış değerlendirmeler yapıyorlar. Paranızı faize yatırdığınızda şu tablo, Hakan Kara eski Merkez Bankası baş ekonomistlerinden biridir ama hesabı siz de yapabilirsiniz. Net olarak şunu gösteriyor. Aman faize para yatırmayın. Çünkü faiz şu an bu kadar yüksek seviyede değil. Faiz ne zaman enflasyonun üzerine çıkar, o zaman reel olarak paranızın değerini korumuşsunuzdur. Ama lütfen şunu unutmayın. Yatırım yüz bir olarak ne diyoruz? Enflasyona karşı korunmak istiyorsanız yatırım yapacaksınız. Yatırımın en enflasyona karşı koruyanı borsa yatırımıdır. Dolayısıyla faizle sadece paranızın bir miktar değerini koruyabilirsiniz. Geçici süreliğine lütfen bunu unutmayalım. Şimdi Arjantin'de peki ne oldu? Neden Arjantin? Ee, Arjantin'deki konu ne? Sıkıntı ne? Aslında Arjantin'deki konu arkadaşlar şu. Arjantin'de enflasyon uçmaya başladıktan sonra, Covid'den sonra her ülkede biliyorsunuz enerji olsun, işte tedarik zinciri sıkıntıları olsun, ham madde maliyetleri olsun yükselmeye başladı. Merkez bankaları ne yaptı? Bütün gelişmiş ülkeler, Amerika, Avrupa Birliği, işte Türkiye, gerçi Türkiye harici Türkiye yeni başladı, geriden geldi. Faizleri arttırmaya başladı ama arkadaşlar bakın, enflasyon altında faiz verdiğinizde e, durduramıyorsunuz enflasyonu. Bak, Arjantin'deki aslında iki senelik e, kronik problem bu. Politika faizi enflasyonun gerisinden gelişiyor. Dolayısıyla açın bütün uzmanları izleyin. on tane uzmanın e, muhtemelen dokuz tanesi iktisat okuyan ekonomi profesörleri şunu diyecek. Biz politika faizini enflasyon üstüne çıkartmamız lazım. Dolayısıyla Arjantin'deki problem tam olarak bu oldu. E, faiz hep geriden geldi. Geride geldiği için kimse parasını faize koymadı. Kimse parasını bankaya park etmediği için, herkes bir şekilde parasını değerlendirmeye çalıştığı için, enflasyon artıyor, alacaklarımı şimdiden alayım dediği için enflasyon bir türlü durdurulamadı ve iki buçuk üç senedir enflasyon yüzde yüz yirmilere kadar geldi ve faiz gerisinden geldi. Dolayısıyla E, iktisat teorisinde Merkez Bankası, e, merkez bankacılığında şu vardır. Enflasyonu düşürmek istiyorsanız politika faiziyle enflasyonun üzerine gidip hani üstüne çıkıp başını ezmeniz lazım. Şimdi Amerika'da mesela ne olmuş? Amerika'ya bakalım. Amerika'da arkadaşlar bu gördüğünüz Amerika'nın enflasyon oranı. Enflasyon oranı gördüğünüz gibi bir noktadan sonra düştü. Tabii ki enerji maliyetlerinin düşmesi, fiyatların düşmesi her ülkede, herkeste etkilediği gibi Amerika'yı da etkiledi ama Amerika arkadaşlar bakın Fed Funds Rate, yani Amerika'nın Merkez Bankası faiz oranlarını kararlılıkla arttırmaya devam ediyor. Hatta geçtiğimiz hafta biliyorsunuz hem Fed'in toplantısı vardı hem de bizim Merkez Bankası'nın. Fed ne yaptı? Daha da şahin konuştu. Dedi ki yani petrol fiyatları artıyor. Hala bir dalga yakalayabiliriz. Biz faizleri iki bin yirmi dört başında indirmeyi planlıyorduk ama indirmeyeceğiz. iki bin yirmi dört yarı yılından sonra bakarız. Hatta bir faiz artışı daha planlıyoruz dedi. Öyle olunca ne oldu? Bütün e, borsalar geriye doğru düştü. E, zaten bir süredir geri gidiyordu. E, son bir buçuk iki yıldır. Son altı aydır sadece toparlıyordu. Dolayısıyla faiz oranlarını yukarı çıkartmaya devam edeceğiz mesajı verdi. Dolayısıyla bakın Amerika'daki görünüm aslında bu gördüğünüz faiz oranları ile enflasyonu gösteriyor. Faiz oranları arttı, arttı, enflasyon üzerine gitti ve burada önemli bir e, boşluk var, gap var. Yani e, yükselt, e, faiz oranlarını yükselterek, e, piyasayı baskılayarak enflasyonu düşürmeye devam ediyorlar. Ana amaçları bu. Hedefleri bu. Şimdi Arjantin'de ise bu gördüğünüz arkadaşlar enflasyon oranı. Bakın artmaya devam ediyor. Arjantin Merkez Bankası geçtiğimiz ay ise tekrardan bir yirmi puan, puan faiz artışı yaptı. yüzdü yüz yirmilere kadar getirdi. E zaten böyle bir tablo vardı. Bakın e, ilk defa böyle yukarı çıktı çıkacak. Burada gördüğünüz e, aslında görünüm e, oldu. Bu average Argentine inflation rate diyor. Mavi e, gördüğünüz arkadaşlar. Bakın hep yukarıdan gidiyorken Merkez Bankası ilk defa şu anda e, yukarı, yani fonlama faizine yukarı çıktı. Şimdi bunu uzun süre devam ettirmesi lazım. Enflasyon yukarı, bu aradaki mesafe ne kadar açılırsa e, Arjantin ekonomisinin, Arjantin halkının artık enflasyon düşecek. Benim alacaklarım e, işte daha az pahalanacak. E, dolayısıyla aradaki fark ne kadar açılırsa sizin piyasayı inandırmanız da e, bu şekilde daha kolay olacaktır. Dolayısıyla Arjantin bakın ilk defa reel faiz vermeye başladı. Politika e, tabii ki orada şeyi bilmiyorum şu anda bankalar ne kadar faiz veriyor ama hemen Arjantin borsasına bakalım. Sizin o merak ettiğiniz şeye bakalım. Yani böyle bir dönemde e, şu politika faizi e, aşağıda kaldığı zamanki dönemde Arjantin'in Merval'ı arkadaşlar bizim BIST yüz endeksimiz gibi düşünebilirsiniz. Bakın görüyor musunuz?
Roket gibi yukarı çıkmış. Enflasyonu grafiğini koyun aynı grafik. Faiz oranını koyun aynı grafik. Ama faiz aşağıda kaldığı müddetçe e, yukarı gitmeye devam etmiş. İşte aslında senaryo bu. Yani kafamdaki senaryo olabilir mi dediğim senaryo bu. Çünkü biz geriden geliyoruz. Arjantin arkadaşlar ilk defa bakın e, yeni yukarı çıktı. Yukarı çıktığı anda borsa çok sert aşağı tepki verdi. Görüyor musunuz? Yani reel faizde enflasyonun üstüne bir tık böyle çıkmaya çalıştığında borsa çok sert tepki verdi. Dolayısıyla biz şu anda o noktada değiliz. Biz şu anda buralardayız gibi düşünün. Yani oran olarak hala geriden geliyoruz. Dolayısıyla hani benim de sizlerle e, paylaşmak istediğim senaryo e, biraz e, Türkiye'deki acaba borsa Merval borsası gibi böyle yukarıya devam eder mi? Ta ki ne zamana kadar? Ta ki enflasyon oranlı e, üzerinde faiz verilinceye kadar. Ama Türkiye'de gerçekten bu olur mu tahmin etmek çok zor. E, ekonomi e, biliyorsunuz Mehmet Şimşek'in e, Twitter'larına baktığımızda, işte e, paylaşımlarına baktığımızda, Merkez Bankası'na baktığımızda net olarak şu mesajı veriyor. Enflasyonla mücadelenin biraz zaman alacağını biliyoruz. Geçiş dönemindeyiz ama kontrol altına almak için her şeyi yapacağız. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Dolayısıyla şöyle bir senaryo akıllara geliyor. Mart ayına kadar seçim var. E, acaba Mart ayına kadar böyle geriden gelinecek, enflasyon altından gelinecek. E, acaba Mart ayından sonra e, çok daha sıkılaşmayla çok daha yüksek faiz mi e, gelecek? Bunlar hep kafamızdaki sorular. Şu anda bilmiyoruz e, ama bu ihtimaller üzerinden aslında hani aklınızda bulunsun diye Arjantin borsasındaki benzerlik Türkiye borsasında olur mu? Çünkü makroekonomik e, yaklaşım çok benzer. E, baktığımızda olur mu diye bir senaryo aslında aklıma gelmişti. Twitter'da da ben e, biraz bunu paylaşmıştım. Şu an e, dolayısıyla negatif reel faiz verdiğimiz için e, Arjantin borsası gibi Türkiye borsası da roketlemeye devam eder mi? Düşündüğümüz senaryo tam olarak bu. E, daha önce de farklı düşünceleri, stratejileri paylaşmıştım. Şimdi bu düşüncede aslında net olarak size bir seviye veremiyorum. Bu tamamen ihtimallerden bir tanesi, makroekonomik olarak bir yerde not etmemiz gereken ama e, böyle olursa arkadaşlar e, biz borsada gerçekten yedi bin dokuz yüzün üzerinde kalırız. Sonra tekrar şu tepenin, bakın bu gördüğünüz sekiz bin üç yüzlü tepelerin yukarısına da gideriz. Çünkü ben piyasada şunu görüyorum. E, bu arkadaşlar da, yani sizler kendinizden de iyi biliyorsunuz. E, kimse parasını başka yerlere koymak istemiyor. E, herkes borsayı sevdi. Borsada iyi kazanacağını düşünüyor. Dolayısıyla e, borsada bir iştah var. Piyasa düşüşleri hemen satın alıyor. İyi şirketler düşer düşmez satın alıyor. Acayip bir e, burada istek var. E, halka arzlar böyle tam zamanında onaylanıyor. Herkes halka arzlara giriyor vesaire. E, bu arkadaşlar işte E, faiz artışları evet giderek daha sıkıntılı hale gelecek. E, borsayı giderek baskılayabilir ama e, enflasyonun üzerine çıkamadığı müddetçe çıkana kadar e, borsayı da yukarı götürmeye devam edebilir senaryosu. E, işte aslında bunu anlatmak istedim. E, dolayısıyla sizler de düşüncelerinizi paylaşabilirsiniz. E, eklemelerinizi yapabilirsiniz. Böyle çok daha e, güzel olur diye düşünüyorum. Bu arada e, ben videolarımda genellikle size kanala abone olmayı, beğeni atmayı, e, bu tarz şeyleri paylaşmıyorum ama bunlar da çok önemli. E, videoyu beğendiyseniz e, beğenmeyi arkadaşlar, yorum atmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ben her zaman ne diyorum? Ben genellikle borsa içerikleri oluşturuyorum ama e, ekonomik okuryazarlık, finansal okuryazarlık da çok önemli. Ekonomi yüz bir eğitimi hem katıl tarafında bulabileceğiniz hem de Udemy tarafında bulabileceğiniz bir eğitim. Oturdum ben böyle bir eğitim hazırladım. İnsanlar finansal okuryazarlığı öğrensin, ekonomiyi öğrensin. Olayın sadece borsa olmadığını sizlere hep anlatıyorum. Ne kadar ekonomiyi doğru yorumlarsak, finans temelimizi ne kadar oluşturursak ki bu eğitimlerin hepsi biliyorsunuz Yatırım yüz bir e, profilinde var. Finans eğitimimizde sizlerin sayesinde en çok satan eğitim. Ekonomide, borsada önce bir finans ekonomi temeli, daha sonra da e, borsa arkadaşlar üzerine oturduğunda e, mükemmel bir e, aslında e, altyapı oluşturmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla öğrenmek istiyorsanız Türkiye'nin e, örneklerle otuz makroekonomik e, aslında indikatörü nasıl yorumlanır Ekonomi yüz bir eğitiminde anlatmıştım. Umarım arkadaşlar bu videoda borsadaki e, olası Arjantin benzerliğini anlamanız adına neden böyle bir tweet attım, e, ne demek istedim anlamanız adına faydalı olmuştur. İlerleyen videolarda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.